Arkadaşlar selamlar. Ee, bugünümüzün konusu disklerdeki e, sürücü yolunu nasıl değiştiririz ondan bahsedeceğim. Yani örnek veriyorum, e, şuradaki arkadaşlar C yolu, bir de şuradaki D yolu. Siz bunu işte A'dan tutun Z'ye kadar e, harflerini değiştirmek isterseniz nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, bu bilgisayara tıklayıp sağ tıklayıp yönet yapıyorsunuz. Daha sonrasında depolama kısmından disk yönetimi kısmına geliyorsunuz. Şöyle biraz açıyorum. Şimdi burada arkadaşlar ben D diskimi işte Z yapmak istiyorum. Mesela baş harfim. Nasıl yapacaksınız? Sağ tıklayıp sürücü harfi ve yol değiştir kısmına tıklayın. Burada arkadaşlar D seçili olduğu için D'ye tıklıyorsunuz. Değiştire tıklıyorsunuz. Örneğin ben D'yi A yapmak istiyorum. Tamam yapıyorsunuz. İşte şurada arkadaşlar ee, şöyle bir uyarı veriyor. Şimdi siz bazı programlara D diskini yüklediğiniz zaman ya da oyunları, şimdi oyunun e, D diskini biliyor e, yol olarak. Ben tabi bunu A harfini çevirdiğim zaman A'yı bilmeyeceği için size diyor ki e, düzgün çalışmayabilir. Ben evet diyorum. Tekrardan bir uyarı daha verdi arkadaşlar. İşte devam etmek istiyor musunuz diyor. Devam ederseniz işte diyor yeni sürücü harfi atılır. Ancak eski harf sistemi bilgisayarınızı yeniden başlatana kadar dek kullanılabilir diyor arkadaşlar. Evet diyorum ben de. Bakın şu an A yaptım. Bakalım, çıkıyorum buradan. Bu bilgisayar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi D diski A oldu. Evet, burada tabi A'dan Z'ye sıraladığı için e, A'ya başa atadı. Bu şekilde disk yolunu değiştirebilirsiniz. E peki bu ne işinize yarayacak? İşte örnek veriyorum arkadaşlar. E, değiştirmek istiyorsunuz. E, bazı programlar işte harfleri tanımayabiliyor vesaire. Yani bu biraz daha ayrıntıya giren bir şey. İhtiyaç doğabiliyor e, o ya da bu sebeple. Bu şekilde e, değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.